Anne, ne işin var burada? Babam nerede?
Bilmem.
Ay ne demek bilmem anne. Allah Allah. E kavga etmişsiniz. Nerede babam anne?
Baba demiş o adama.
Anneciğim, bak merak ediyoruz. Bu saatte nereye gider bu adam?
Ha, bu adam diyebilirsiniz.
Ay anne şiştim vallahi. Söyler misin ne oldu?
Kuliste yarışmaya hazırlanıyorduk. Soru cevap etabı için.
Ha, evet.
Evlilik tarihini sordum. Hatırlamadı.
Ay.
Yani Kurtuluş Savaşı'ndan önce evlendiğiniz için olabilir. Adam nasıl hatırlasın?
Olsun. Hayri Efendi beni sevseydi hatırlardı.
Ayol anne, adamın durumu belli. Ay sen sanki hatırlıyor musun Allah aşkına? Söyle bakayım.
Yo, onun için sordum zaten.
Aman anneciğim ya. Yani alyanslarınızın içine bakacağınıza küstünüz mü yani?
Ya.
Aa, bizim alyansımız var değil mi?
Ya evlisiniz ya hani.
Evet, biz evliyiz.
Ayol o yüzden adama evlilik tarihini sordun ya anne.
O yüzden sordum zaten. Hatırlamadı. Hain. Hayri Efendi de ajan. Boşayacağım onu.
Ne?
Kadir'le senin velayetini alayım, görür o gününü.
Ay Türkan gitti bunun kafa iyice gitti. Ben söyleyeyim ben sana. Jöle oldu jöle. Bakalım hayırlısı.
Alo.
Baba.
Senin ne işin var orada?
Nerede kız?
Babacığım biz gelip alalım seni. Tamam baba tamam.
Ver bana.
Kızma, sinirlenme. Görüşürüz. Sen varınca ara, tamam mı? Tamam.
Ne oldu?
Babam Samsun'a Kadir'in yanına gidiyormuş.
Aman nereye giderse gitsin. Kadir'le Mucize'nin velayetini alayım, görür o bakalım gidecek yeri kalacak mı?
Ay anne şiştim. Ay al velayetimi Allah aşkına hadi al. Bana bak. Pars git sen şimdi çay demle. Bir de duaya başla. Serap'ın bu yarışmayı mutlaka kazanması lazım. Hadi bismillah.
Baba!
Ve sevgili konuklarımız, ekranların başına sırf bizim için kilitlenenler. Yılın çiftini seçtiğimiz Öteki Tekim adlı eğlenceli ve romantik yarışmaya hepiniz hoş geldiniz.
Evet, ilk etabımızın adı gelin avı. Gördüğünüz gibi damatlarımızın gözleri bağlı.
Ee, aşkın gözü kördür demişler.
Ya da mı yoktur? Daima yanımda olan, yani pudingimden başka kimseyi görmez gözlerim.
Evet, romantik damatlarımız bu alyansları gelinlerine atacaklar.
Bırak ya!
Bırak bir göstereyim ya, bırak.
Bırakmam!
Gelinlerine atacaklar. Damatlarımız gelinleri bu alyansların içerisine kıstıracaklar. Ve bağlı olduğu halat ile kendilerine doğru çekecekler. Gelini ilk kendine çeken damadımız bu etaptan en yüksek puanı kapacak. E tabii önce gelini kaptıktan sonra.
E çok basitmiş. Ben zaten altı ay önce Alize'me yüzüğü takıp kaptım bile onu. Bunu mu yapamayacağım?
Evet kanka, yapamayacaksın.
Çünkü ben Serap'ımı tereyağından kıl çeker gibi çekeceğim.
Bana bak Bilge, seni var ya kulak memesi kıvamına getiririm, yere çarparım ha.
Çiğ köfte kıvamına getirip tavana da yapıştırabiliriz aslında kanka. Ah o ne ya? Kim vurdu lan bana?
Evet, gördüğünüz gibi herkes çok iddialı. O yüzden zaman kaybetmeden hazır mıyız?
Çok hazırız, evet.
Hazır mıyız? Ve ilk etabımız başlıyor.
Allah!
Dur, dur, dur. Bir dakika, bir dakika. Ayrılın, ayrılın.
Gebertirim.
Dursana, geç şöyle geç. Ne yapıyorsun oğlum?
Seni öldürürüm.
Lan canlı yayındayız, canlı.
Sarı kart. Herkes yerlerine lütfen, böyle olmaz ama ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Yerini alayım seni.
Hadi, hadi Serkan.
Tuğçe ve Fatih, alkışlar onlar için.
Hı. Allah sizi kahretmesin. Ama biliyordum, biliyordum zaten. Beceriksiz Serap.
Göstereceğim ben o Serap'ı eve gelince. Hele bir bitsin şu yarışma.
Hı. Kız bana bak. Türkan. Eğer bu arabayı kazanırsa al altından. Bana verirsin. Ha yani ceza olur.
Evet, oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor.
Vallahi ben şu an ödüllerin en güzelini aldım zaten.
Yapıyorsun bu kendine çekme işini.
Evet, ikinci çiftimiz için kocaman bir alkış. Onları da yerine alıyoruz.
Tabii biz kazananlar olarak oraya geçelim.
Allah aşkına şunu bir doğru düzgün yapar mısın Bilge? Bilge, Bilge doğru düzgün. Bir yüzüğü atmayı beceremedin. Ver şunu. Yüzük dediğin böyle atılır.
Ne yapıyor bunlar?
Etabımızın adı damat avı olsaydı siz birinciydiniz. Ama ne yazık ki değil.
Görmedim lan.
Bahattin bile yaptı, sen yapamadın.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.